Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evlerimizde kağıt havlular bittiğinde elimizde kalan bu rulolarla kar tanelerini nasıl yapabiliriz onları göstereceğim. Öncelikle makasla rulolarımızdan küçük daireler elde ediyoruz. Ölçüsü tamamen size kalmış. Daha büyük de kesebilirsiniz, daha ince de kesebilirsiniz. Bu şekilde halkalar elde ediyoruz. Daha sonrasında tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Nasıl yapmak isterseniz. Ben ilkinde büyüklerle başlamıştım. Sonra küçükleri, e, küçükleri dediğimde böyle ikiye katlayarak elde ettiklerimi kullandım. Şimdi ise önce küçüklerle başlayacağım. İki tarafına silikon sıkıyorum. Yapıştıra yapıştıra ilerleyeceğiz. Ben beş taneyi yapıştıracağım. Siz isterseniz daha fazla yapıştırabilirsiniz. Sayıyı arttırabilirsiniz. Bu şekilde sonuncusunu da yapalım. Ruloyu boyayabilirsiniz de sprey boyalarla ya da akrilik boyalarla daha farklı havada katacaktır o. Ben kendi rengini kullanmayı tercih ettim. Şimdi bu aralara büyüklerden koyacağım. Onun için de tekrar iki tarafını silikonla yapmanız şart değil. Normal evde hani uhu tarzı yapıştırıcılarla da yapabilirsiniz bu çalışmayı. Çocuklarınızla da yapabilirsiniz. Çok keyifli, eğlenceli olur eminim. Şimdi diğer arayı tek dolduralım. Ve sonuncusunu takacağım az sonra. Evet, sonuncusunu da taktık. Şimdi ben bunların içlerine koymak istiyorum. Yani şu şekilde yapmak istiyorum. Bunu yapıştırmak zorunda değilsiniz. Hani içinde sıkışacağı için formu korur. Ama sağlam olsun, uçan bir yerde ya da işte kurcalayan olur derseniz yine aynı şekilde ikiye katladıktan sonra her iki tarafına silikon ya da yapıştırıcınızdan sürüp daha sağlam olsun istiyorsanız bu şekilde yapıştırabilirsiniz de.
Daha da büyütebilirsiniz. Yanlardan, şuralardan da ekleme yaparak buralara farklı büyüklü küçüklü eklemeler yaparak büyütebilirsiniz kar tanenizi. Ben diğerini biraz büyük çalışmıştım. O yüzden bunu hem de mantığını size aktarabilmek için küçük çalıştım. Sonrasında herhangi bir ip ile buradan bağlayıp ya da silikonla geçirip asabilirsiniz. İşte süsümüz hazır. Bu kadar basit. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.